Hem gebelik öncesi ve gebeliğin başlangıcında beslenme bizim için önemli.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi artık maalesef gerek sebzelerde gerek et ürünlerinde birçok yerlerde kimyasal katkıları daha fazla.
Evet, eskiden daha organikti beslenme ama şu anda maalesef o şekilde değil.
O yüzden evet, maalesef organiğe ulaşmak gerçekten zor.
Hı hı.
Biz sadece gebeliğin ilk 3 ayında özellikle içerisinde kimyasal madde içeren, yan etkileri olan gıdalardan biraz daha uzak kalınmasını çok özellikle istiyoruz. Çünkü ilk 3 ay bebeğin organlarının oluştuğu bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
Bir bebeğin, bir canlının, bir bireyin yapı taşları oluşuyor.
Hı hı.
O yüzden beslenme bizim için önemli. Burada yanlış bir konu var. Anne adayları hamile kalır kalmaz bir anda işte bebeğime iyi bakacağım diye fındıklar, fıstıklar, cevizler abartılı bir şekilde iki kişilik beslenmeye başlıyorlar.
Evet. Direkt olduğunu öğrendiği anda değil mi? Hı hı.
Aslında tam aksine tek kişilik beslenmeleri gerekir. Yemesi gereken gıdalar değil, yememesi gereken bazı gıdalar ön planda ilk 3 ayda.
Hâlbuki daha sağlıklı bir beslenme şekline girmek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Uzak kalmamız gereken şeyler var. Normalde yediğimiz şeylerden bile. Hani mesela işte hamburgerde, işlenmiş etlerde, sucuktu, salamdı, sosisti gibi kişinin ama normalde daha kalorili yiyorken daha aza indirmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir de şöyle bir şey yazıyor internette. İşte her ay normalde işte 1500 kalori alıyorsanız 300 kalori daha ekleyip beslenmeniz gerekiyor. Bu doğru mu?
İlk 3 ay için bence gerekli değil.
Hı hı.
Eskisi gibi beslenme alışkanlığınıza devam edebilirsiniz. Özellikle ilk 3 ay zaten hamilelerin kokulara karşı, yemeklere karşı çok hassas olduğu, çok fazla gıdayı tolere edemedikleri bir dönem.
Hı hı.
O yüzden bu dönemde kaloriyi arttırmak için kendilerini zorlamaya gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Hatta çok ilginç olarak gebeliğin ilk 3 ayında su bile içilmesi biraz zor oluyor. Anneler çok fazla suyu tüketemeyebilirler.
Hı hı.
O yüzden sık sık azar azar beslenebilirler.
Bulantıdan ötürü.
Çok su içmek için kendini zorlamayabilirler.
Hı hı.
Hafif gıdalar, işte etimek, peksimet, galeta, çubuk kraker tarzında atıştırmalar yapılabilir.
Kuru gıdalar daha çok değil mi?
Evet, kokusuz, yağsız gıdalar daha iyi olur. Tabii bunun yanında pasta, kek, kurabiye, hamur işin hiçbir faydası yok. Çiğ etten yapılmış çiğ köfteler önermiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İçerisinde katkı maddesi olan sizin de söylediğiniz gibi işte sosis, salam, knorr bulyon, kola, fanta, hazır çorba önermiyoruz.
Hı hı. Canı çok çekti kola. İçemez. Hiç bir tane de mi içemez?
Kola için tabii ki yani herhalde içeceklerin içerisinde en az, en tehlikelisi yani sağlıksız olanı kola ama isterse hani haftada bir bardak kadar olabilir.
<chuckles> Hı. Hı hı. Belki bir tadına bakmak gibi.
Bir bardak kadar olabilir.
Hı hı.
Ama onun yerine mesela sade gazoz ya da işte soda limon tarzında biraz daha onlar masum, daha masum.
Hı, gibi daha sağlıklı.
Tabii taze sıkılmış portakal suları daha faydalı olur. Ama işte bu dönemde illa süt içsinden falan böyle bir şey gerekli değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında sebze meyve tüketimi önemli.
Hı hı.
Çünkü sebze meyvelerden geçebilen işte toksoplazma denen bir rahatsızlık var. O yüzden işte tere, roka, maydanoz, marul bunları sirke suda bekletip duruladıktan sonra tüketebiliriz.
Hı hı.
Dışarıda temizliğine güvenmediğimiz yerlerde özellikle salata tüketilmemesinde fayda var.
Hı hı.
Gün
Haşlanmış yumurta ne kadar önemli? Her sabah mutlaka tüketilmesi gerekiyor mu proteinin?
İlk 3 aydan sonra beslenme alışkanlıkları değişiyor.
Hı hı.
O zaman ben günde bir tane hastalarıma günde bir yumurta öneriyorum eğer seviyorlarsa.
Peki haşlanmış yiyemedi diyelim kişi. Normal tavada kırılmadı yiyebilir.
Fark etmez, hiç fark etmez. Yani onun önemli değil.
Hı hı.
Önemli olan protein alması. Kahve bile günde 1-2 bardak içilebilir.
İçebilir.
Ya da onun yerine 4 bardak açık çay da içilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bitki çaylarında da özel bir kısıtlama yok. Sadece nane ve ada çayının aşırısı tüketilmemesi lazım ama bunun dışında
Diğerleri işte zencefil zaten hani iyi gelir deniliyor.
evet, tabii tabii.
Papatya çayı, ıhlamur.
Rezene, ıhlamur olabilir.
Hı hı.
Aşırıya kaçmadan yeşil çay tüketilebilir.
Hı hı.
Yani çok aslında gebeliği abartmadan, çok fazla işte yaşam şeklinizde yeni ekstra işte özel gıdalar tüketmeden sadece birazcık katkı maddesi olan gıdalardan uzak duracağız. İlk 3 ay sonra bebek için beslenme daha önemli olduğu için dediğiniz gibi işte günde bir tane yumurta, bir öğünde et ya da balık ya da tavuktan birisini 3 aydan sonra öneriyoruz. İlk 3 ay mesela balık tüketmek çok zor çünkü kokusundan dolayı.
Hı hı. Evet.
Ama 3 aydan sonra haftada en az bir kez balık öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Balık illaki deniz balığı olursa tabii tercihimiz ama olmazsa 160 gram ton balığı da tüketebilirler haftalık.
Ton balığı. İnternette balıkla ilgili de mesela hani işte civalı balıklar tüketilmemesi gerekiyor.
Evet, evet.
İşte tavukların tüketimine dikkat edilmesi gerekiyor. Siz bu balıklar konusunda ne söyleyeceksiniz? Civalı balık tüketimi konusunda.
Şimdi internet maalesef çok büyük bir bilgi birikimi var ama bir yandan da çok bilgi kirliliğinin de olduğu bir dünya.
Hı hı. Evet.
Ona bakarsanız işte sebze, meyve, işte domates, patlıcan, marul işte tüketmeyiniz hormon var deniyor. İşte etlerde şu hastalık var diyor.
Evet. Hı hı.
Tavuklarda hormon var deniyor. İşte balıklarda cıva var diyor. Damacanada su, şu var diyor. Yoğurt şöyle zararlı.
Evet.
O zaman yiyecek hiçbir şey kalmıyor. O yüzden hani bunlardan tamamen kendimizi izole etmemiz, korumamız mümkün değil.
Evet, doğru. Hı hı.
Ve normal koşullarda ülkemizde satılan deniz balıklarında tehlikeli oranda ağır metal içermiyor. O yüzden bunların haftada bir iki defa tüketilmesine hiçbir sakınca yok.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bunun sonu yok yani. Ona bakarsanız işte domatesinizi, biberinizi evde kendinizin yetiştirmeniz lazım.
Hı hı. Evet, doğru.
Bunun şey yok. O yüzden daha fazla artık içerisinde kimyasal içeriği çok fazla olan işte sosisli, salamlı onlar olmadan bence balık tüketiminde bir sakınca yok.
Hı hı. Yine daha iyidir diyoruz değil mi?
Sadece evet kesinlikle sadece alabalık falan belki onlar göl balığı olduğu için şey değil.
Diğer işlenmiş etlere göre. Çiftlik. Hı hı.
Ama diğer balıklar bence tüketilebilir.
Ton balıkları mesela bu marketlerde satılan bir sıkıntı olmaz diyorsunuz.
160 grama kadar tüketilebilir. Haftalık tüketilebilir.
Peki tavuk konusu o zaman. Hani onlarda da antibiyotik kullanılıyor, işte GDO'lu gibi böyle söylemler var haberlerde.
Evet.
Onlar için ne söyleyeceksiniz hamilelik dönemi için?
Aslında Sağlık Bakanlığı bu konularda son zamanlarda iyi tedbirler aldı ve gerçekten denetimler çok iyi.
Hı hı.
O yüzden ben hastalarıma tavuk da tüketiminde bir sakınca görmüyorum.
Hı hı.
Tabii hani imkanlar varsa doğal tavuk, natürel tavuklar olabilir ama bunlara ulaşmak gerçekten kolay değil. O yüzden günde bir öğünde et olmazsa onun yerine tavuk da bir porsiyon tüketilebilir.
Hı hı. Tüketilebilir diyorsunuz. Peki kilo alımı nasıl olur? Yiyoruz, tabii her şeyden daha az yiyoruz, belki daha dengeli besleniyoruz ama kişi her ay ne kadar kilo almalı?
Evet. Aslında güzel bir soru. Bizim birazcık takıntılı olduğumuz konulardan birisi de kilo.
Evet.
Çünkü 60'lar, 60-55 kilolarda başlayıp 100 kilolarda gebeliği bitiren hastalar da biliyorum.
Uf, eyvah.
Hatta maalesef bu yüzden son haftalarda artık hastaneye, polikliniğe sandaletlerle gelip ayakkabıları olmayan hastalar da var.
Yürüyemeyecek hale, değil mi?
İşte hamile kaldım diye hayat bitmiyor.
Hı hı.
Aslında hamilelik düzenli beslenme, sağlıklı beslenme ve yaşam için, egzersizin başlamak için bir fırsat olarak değerlendirmeli. Biz hastalarımızın kilo alımına çok önem veriyoruz. Gerekirse bu konuda biraz daha ciddi uyarılara bile gidiyoruz.
Yani az kilo alınca hep diyorlar ya bebek beslenemez. İşte 20'nin altında kilo alırsan o bebek çok cılız doğar.
Hiç asla değil. Mesela ben kendim de spor yapıyorum. Hastalarımın mutlaka beslenmesine ve sporuna önem veriyorum. Spor salonlarında da mesela görüyorum.
Hı hı.
İnsanlar daha fit olmak için çok kendi performanslarının üzerinde ağırlık kaldırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama tekniği yanlış yaptıkları için bir sonuç alınmıyor.
Hı hı.
Aynı beslenme de bu şekilde. Yani çok yemek bebeğe faydalı olacak değil. Bilinçli ve kafayı kullanarak zeki bir şekilde beslenmek önemli.
Hı hı.
En önemli şey bebek için proteindir. Protein en çok ette var, balıkta var, tavukta var, yumurtada var, sütte var, peynirde var.
Hı hı.
Bunları bence sınırsız tüketebilirler.
Bunları aldıktan sonra kişi 9 kilo da alabilir.
Kesinlikle. Tüm gebeliği boyunca hiç kilo almayan hastam var.
Yani ne kadar az. Hı hı.
Mesela zaten başta <laughs> evet.
Nasıl oluyor hiç kilo? Karnı çıkıyor o zaman kilo vermiş oluyor değil mi bu durumda?
Mesela o hastam gebeliğe 100 kilo ile başladı. Zaten kiloluydu. E, gebeliği bittiğinde egzersiz ve sağlıklı beslenmeyle kiloları 95'lere kadar düştü ama 4 kilo da bebek doğurdu mesela.
Ha, o zaten almasın. <laughs> Yine. Aa, demek ki olabiliyor yani.
Yani sonuçta 10 kilo verdi.
Hmm. Evet.
Yani kilo vermek ya da almamak bebeğe olumsuz bir durum değil.
Etkileyen bir durum değil. Hı hı.
Tabii ki benim bir örnek biraz ekstrem bir özel uç bir örnek. Normal bir bireyin 8-10 kilo, en fazla 12 kilo kadar alması ideal.
Normal. Peki aç kalmak, diyelim ki yani aç kalmak derken ben normalde diyeyim işte şu tabağı yiyecekken işte hamile oldum diyelim.
İkiz gibi.
Hamile olduktan sonra onun daha azını yiyeceğim. Korkuyorum çünkü kilo almaktan.
Evet. Hı.
Bu zararlı mı?
Aç kalmaya gerek yok ama aslına bakarsanız tek beslenme değil, bunun yanında egzersizi de mutlaka ihmal etmemeliyiz.
Hı hı.
Çünkü aynı şekilde yani eski beslenme alışkanlığınızı azaltmamakta fayda var. Çünkü sonuçta iki tane can var ve onun da bir takım ihtiyacı var 3 aydan sonra özellikle.
Hı hı. Belki şekeri kısarsak, değil mi?
Kesinlikle yeterli olur.
Tatlıyı kısarsak zaten hı hı.
Aç kalmaya gerek yok. Aksine günde 6 öğün beslenmesini biz öneriyoruz hamilelik sürecinde. İlk 3 aydan sonra bunların hep dediğim.
Hı hı.
Sabah kahvaltısı, Burada da çok fazla ekmek tüketmek gerekli değil. Bir dilim yeterli olabilir.
Gerekmiyor. Hı hı.
O da beyaz ekmek değil tabii ki.
Kepek ekmeği ya da buğday.
Kepek, tam tahıllı olabilir, buğday olabilir. Burada önemli bir nokta sabah kahvaltıda özellikle ya da gün içerisinde şekerli bir şey almamakta bence fayda var. Çünkü sabah özellikle işte birazcık reçel, biraz çikolata, Nutella bir şey aldığınız zaman gün içinde vücut hep sürekli olarak sizi tekrar onun için uyarıyor.
Çünkü daha çok istiyor değil mi vücut?
Evet, kesinlikle o şeye düşmemek lazım.
Hı hı.
Tatlıyı bence kahvaltılarda yer edinmemeli. Onun yerine işte yeşillikler, peynir de olur, süt olur, olabilir.
Hı hı. Daha doğal. Hı hı.
Hatta ekmek yerine bence biraz bu müsliler ve yulaflarla daha da iyi olur.
Hı. Onu da soracaktım. Normalde işte insanlar spor yaparken günlük hayatlarında işte yulaftı, muzdu, yoğurttu, bu tarz hani yulaf normalde diyette hani verilen bir şey diye önerilir ama hamilelikte bu kullanılabilir mi?
Evet. Hı, evet. Kullanılabilir. Bence çok daha iyi olur.
Lifli yiyecekler. İşte bir de maydanoz tüketmeyin derler. İşte ananas tüketmeyin. Hani böyle bir sıkıntı.
Yo, öyle onlara aşırıya kaçmadı. Ya her şeyin aşırısı zararlı.
Aşırısıyla alakalı.
Yani günde litrelerce meyve suyu içseniz o bile zararlı.
Hı hı.
Şimdi aşırı su bile bir yerden sonra zararlı.
Evet.
Hani onun yerine yani işte birazcık ananas yemişsiniz. İşte lahmacun üzerinde <laughs> maydanoz varmış.
<laughs> Bunların tabii ki oturup da bir bağ yerseniz ya da işte kaynatıp zayıflayacağım diye suyunu içerseniz değil mi?
Bunların bir zararı olmaz yani. O kadar şey değil. Yani evet onu aynen çok güzel söylediniz.
O zaman zararı olabilir.
Evet. Hepsinin zararı olabilir. Hepimize zarar olur zaten.
Ama işte bu tarz süre mesela meyvenin, ananasın, lifli yiyeceklerin hani işte çünkü bağırsakları çözdüğü için bir zararı yok diyorsunuz.
Kesinlikle zarar olmaz. Kesinlikle. Çok güzel.